Selamun aleyküm arkadaşlar. İki Prenses ve Annesinin kanalına hoş geldiniz. Bütün annelerimizin, anne adaylarımızın, öbür dünyaya intikal etmiş tüm annelerimizin anneler günü kutlu olsun. Bugün anneler günü arkadaşlar. Aynı zamanda da seçim günüydü. Seç, oyumuzu kullandık, geldik. Annem abimlere gelmiş. Ee, annemin anneler gününü şimdi sıraya soktum çocukları. Anneler gününü kutlayacağız annemin. Anneler günü kutlu olsun anneciğim. Annem çok konuşmayı sevmez.
Sağ ol.
<laughs> Öpün hadi bakalım.
Anneler günü kutlu olsun.
Sağ ol.
Sıraya dizilelim şöyle bakalım.
Anneler günü kutlu olsun babaanne.
<laughs>
Anneler günü kutlu olsun babaanne.
Senin anneannen bebeğim. O da babaanne dedi, şaşırdı. <laughs>
Sağ ol.
Nasılsın anne, iyi misin?
İyi, zararımız yok.
Oyunu kullandın mı?
Kullandım.
Hmm, iyi bakalım. Rabbim hayırlılara vesile etsin inşallah herkesin oyunu. En
Ha.
Amin.
hayırlısı kimse hakkımızda, evlatlarımızın hakkında Rabbim onu getirsin başımıza inşallah.
Amin. Amin.
Amin.
Anne eskiden babaannem vardı ya, ebe. Biz babaanne demeyiz arkadaşlar, ebe derdik.
Hmm.
Ebem oyunu nasıl kullanıyordu bir anda da dinleyelim.
E ben de aynı normalde.
Hani yaşlı yürüyemiyordu ya yatak olduğunda.
Ha. O zaman e, normal
Eve mi geliyorlardı? Hatırlıyor musun?
eve geliyorlardı.
Hı?
Ondan sonra oradan geri şeye gidiyorduk. Okula.
Okula.
Aha. Okulda da o yok, öyle gelmiyorlardı.
Eve gelmiyorlar mıydı memurlar? Hı. Bugün bir tane e, tanıdık görmüş de yaşlı bir teyzeyi. Abi sırtına almış, annesini öyle oy kullanmaya götürmüş. Ee, eskiden eve mi geliyorlardı, ne yapıyorlardı ben hiç hatırlamıyorum. Küçüktüm tabii, beş altı yaşlarındaydım. Ondan bir sorayım anneme dedim. Demek ki öyle oluyordu anne.
Ha.
Bir de eskiden mürekkep vardı değil mi anne?
Parmak basıyorlardı.
Hayır, parmağımıza bir şey damlatıyorlardı ya bir daha oy kullanmayalım diye.
İşte parmak basıyorlardı.
Öyle mi yapıyorlardı?
Hı.
Sanki böyle bir şey damlatıyorlardı. Ben öyle hatırlıyorum.
Öyle işte onu basıyorlardı.
Hı? Hı. Şimdi artık onların hepsi kalktı. Biz biraz geç kaldık arkadaşlar. Tehnaydı Allah'tan. E, oyumuzu kullandık, çıktık. Hacı'cığım sen ne yaptın? Bu da benim abimin kızı. Benim prensesim. Aynı zamanda ben bunun süt annesiyim arkadaşlar. Yiğit'imin de süt annesiyim. Gel Yiğit'e. <laughs> Bu da benim süt olan arkadaşlar. <laughs> Ben bunları çok severim. Sen beni seviyor musun Yiğit'e? Ne kadar çok seviyorsun?
Evet. Çok.
Çok mu? En çok Fatma'yı mı, Güldeniz'i mi, Sultan'ı mı? Kimi en çok seviyorsun? <laughs> Kulağıma bir söyle, kulağıma söyle.
Hepinize.
Dürüst ol ama. Hadi.
Hepinize.
Hepimize aferin oğluma.
Küsmeyecekler. İnsan küsmüyor kimse, söyle söyle.
<laughs> Gelinimiz de sağ olsun bize güzel bir şeyler hazırlamış. Sunumlukları var arkadaşlar.
Onu da short videosu olarak yine atacağım. Hep short olarak atıyorum ama e, kameramın süresi sınırlı olduğu için inşallah ilerlediğimizde, büyüdüğünde kanalımız güzel bir telefon alacağız <laughs> arkadaşlar. Videolarımız uzun uzun olacak inşallah Allah'ın izniyle. Arkadaşlar bize abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. İki Prenses ve Annesi kanalında kalın. Hoşça kalın. Anne.
Kalın.